Kanlı ay tutulması, tam ay tutulması sırasında ayın kırmızı renge bürünmesiyle ortaya çıkan nadir bir gök olayıdır. 2025 yılında gerçekleşecek olan bu tutulma, yılın en önemli astronomik olaylarından biri olacak. 14 Mart 2025'te meydana gelecek kanlı ay tutulması, belirli bölgelerden gözlemlenebilecek ve gökyüzü meraklılarına unutulmaz anlar yaşatacak. Peki bu tutulma nasıl gerçekleşecek ve ne anlama geliyor? Kanlı ay tutulması nedir? Kanlı ay, tam ay tutulması sırasında güneşten gelen ışığın dünya atmosferinden geçerek aya ulaşması sonucu oluşur. Mavi ve yeşil ışıklar atmosferde dağılırken kırmızı ışık aya ulaşarak onun kızıl görünmesine neden olur. Bu olay güneş, dünya ve ayın mükemmel bir şekilde hizalanmasıyla meydana gelir. Kanlı ay tutulmaları tarih boyunca pek çok kültürde mistik anlamlar taşıyan bir doğa olayı olarak görülmüştür. Bu özel olay gözlemciler için muhteşem bir manzara sunarken, astrolojik olarak da önemli değişimleri beraberinde getirdiği 14 Mart 2025 kanlı ay tutulmasının özellikleri. Gece boyunca farklı kıtalardan izlenebilecek. En iyi gözlemlenecek yerler Kuzey ve Güney Amerika, kısmen izlenebilecek yerler Batı Avrupa. Kanlı ay tutulması nasıl gözlemlenir? Bu tutulmayı izlemek için ışık kirliliğinden uzak bir noktada bulunmalısınız. Ayın konumunu ve tutulma saatlerini takip eden bir uygulama kullanabilirsiniz. Herhangi bir özel ekipmana gerek yoktur. Çıplak gözle izlenebilir. Eğer tutulma bulunduğunuz yerden izlenemiyorsa, NASA ve çeşitli astronomi kanalları bu olayı canlı olarak yayınlayacaktır. Kanlı ay tutulmasının burçlara etkisi. Bu tutulma Başak Burcu'nda gerçekleşecek ve astrolojiye göre Koç, Aslan ve Yay hayatlarında büyük değişimler olabilir. Özellikle kariyer ve ilişkiler konusunda Boğa, Başak ve Oğlak. Sağlık ve finansal konulara dikkat etmeleri gerekiyor. İkizler, Terazi ve Kova. İletişim ve sosyal ilişkilerde dönüşümler yaşanabilir. Yengeç, Akrep ve Balık. Duygusal olarak hassas bir dönem olabilir, geçmiş meseleler gündeme gelebilir. Bu tutulma, özellikle toprak grubu burçları, Boğa, Başak, Oğlak için kritik kararlar alma zamanını işaret edebilir. Kanlı ay tutulmalarının tarihteki önemi. Kanlı ay tutulmaları tarih boyunca astrolojik olarak büyük dönüşümlerle ilişkilendirilmiştir. Eski medeniyetlerde tanrısal mesajlar olarak yorumlanmıştır. Büyük savaşlar ve doğal afetlerle ilişkilendirilmiştir. Örneğin 1492'deki kanlı ay tutulması, Kristof Kolomb'un Amerika'ya yolculuğuyla aynı döneme denk gelmişti. Türkiye'den gözlemlenebilir mi? Hayır. Bu tutulma Türkiye'den görülemeyecek. 14 Mart 2025 kanlı ay tutulması, yılın en önemli gökyüzü olaylarından biri olacak. Bu eşsiz doğa olayını gözlemleme fırsatınız olursa kaçırmayın. Peki siz bu tutulmayı izleyebilecek misiniz? Kanlı ay tutulmalarının mistik anlamları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın.